Cihanı ilmiyle aydınlatan üç şemsten bir tanesinin kabrinin Sivas'ta olduğunu biliyor muydunuz? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin dostu olan Şemseddin Sivasi'nin asıl ismi Ahmet olup esmer olduğundan dolayı Kara Şems diye tanınan veli bir zattır. İstanbul'da müderrislik vazifesindeyken dünya artık onun gönlünü hoş etmiyordu. Onca makam ve mevkiyi ardında bırakarak yolunun nereye varacağını bilmeden çekip gitmişti. Dermanını Sivas'ta buldu. Sivas'ta yaşamasına ve eserlerinin çoğunu o şehirde vermesine rağmen şöhret İstanbul'a kadar ulaşmıştır. Üçüncü Mehmet'in şu davetiyle Eğri seferine katılmıştır. Akşemseddin İstanbul'un fethinde Sultan Mehmed-i Sani ile bulunmuşlar. Kara Şemseddin Sultan Mehmed-i Salis ile Egre'de bulunsalar acep midir? Bu daveti geri çevirmemesi üzerine Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri yaşlı haliyle sefere katılmasının sebebini sorduğunda şimdiye kadar cihad-ı ekber yaparak peygamberin sünnetine uyduğunu fakat cihad-ı asgara katılmadığını, bu yolda da onun sünnetine uymak arzusunda olduğunu söylemiştir.